Merhaba arkadaşlar. Bugün sayısal analizde Newton Raphson yöntemi ile ilgili dördüncü soruyu çözeceğiz. Bu soru bu sene vizede çıktı. iki bin on beş Kasım ayında. Vizesi hangi gün olmuştu? Tam olarak hatırlamıyorum. yirmi beş Kasım olması lazım. yirmi beş Kasım'da vizesi olmuştu bunun. Orada çıkan bir soruydu. yirmi beş puanlık bir soruydu bu. Önemli bir soru. Soruya hemen giriş yapayım. Newton Raphson'la ilgili bir sorumuza. Arkadaşlar bize diyor ki örnekte bir A sayısının <clears throat> istenilen duyarlılıkta karekökünün bulunması için Newton Raphson yöntemi kullanılarak bir algoritma geliştiriniz. Buna göre onun karekökü x sıfır bir başlangıç değeri epsilon sıfır nokta sıfır sıfır beş mutlak hatasıyla bulunur deniyor. Sınavda bu soru şuradaki on, on bir olarak değiştirilmişti. Geri kalan her şey aynıydı. Sadece bu şekilde bir soru verilmişti. Açıkçası beklemediğim bir soruydu bu. Ben hemen soruyu anlatmaya başlayayım. A gibi bir sayının karekökünü bulma x kare eşittir a gibi bir denklemin x gibi bir karekökünü bulmaya eşdeğer bir problemdir. Sorunun çözümünde bunu izliyoruz. Yani x kareyi eşittir a'ya eşitliyoruz. Yani böyle bir problemi bulmaya eşdeğer bir problem olduğu için a'yı karşıya atınca fx'e eşitliyoruz bunu a'yı karşıya atıp. Fx eşittir x kare eksi a oluyor. Şu a'yı karşıya atınca. Daha sonra bizim formülümüz vardı Newton Raphson'da. Bu formül e, x bir eşittir x sıfır eksi daha önceki üç soruda anlattığım gibi yine aynı burada da f x sıfır bölü f'in türevini alıp x sıfırı tekrar yerine yazıyoruz. Biz burada x sıfırı biliyoruz. Fonksiyonumuz da belli. Fonksiyonu kendimiz ürettik. Fonksiyonumuz da bu. Fonksiyon x kare eksi a'dır. Fonksiyonun türevi ise iki x'tir. Türev alma işlemini biliyoruz hepimiz. ikiyi başa atıyoruz. Daha sonra x biri bulmak için x sıfır bir'de bunu yerine yazıyoruz. Fonksiyonda bir yerine yazınca e, burada fonksiyonu yazmadan önce şu yan tarafa geçelim. Orada e, fx ve fx'in değil yerlerine koyacağız. Burada da uzaklaştırayım daha net görün.
Oradan adım adım takip edebiliriz. x biri bulmak için <clears throat> x sıfırı eksi, burada x sıfır yerine koyunca karesini alıyoruz yine. Eksi a bölü iki x sıfır. Çünkü orada iki vardı. Fonksiyonun türevinde x yerine x sıfır yazmıştık. Şuradaki işlemleri yapınca da bir bölü iki parantezinde x sıfır artı a bölü x sıfır elde edilir. İterasyon için genelleme <clears throat> xn bilinen kök ise hesaplanan kök şu şekilde elde edilir. Her hesaplanan yeni bir kök eskisiyle karşılaştırılarak mutlak hatası epsilon ile karşılaştırılır. Bu hata epsilondan küçük olunca işlem durdurulur. Buna göre <clears throat> onun karekökü bu şekilde bulunur. Yani üç nokta bin altı yüz yirmi üç şeklinde elde edilir. Böylece onun sıfır nokta sıfır sıfır beş mutlak karekökü, yani daha demin de söylediğim gibi üç bin bin altı yüz yirmi iki üç nokta bin altı yüz yirmi iki özür dilerim. Bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Şuradaki işlemleri burada x bilinen değer mesela bir yerine koyuyoruz. Bulduğumuz sonucu tekrar burada bilinen x'in yerine koyup tekrar şunu çıkarıyoruz. Buradan hatayı hesaplıyoruz. Hata hesaplama işlemi de bir önceki değerden bir sonrakini çıkartıyoruz. Mesela beş nokta beşten biri çıkartıyoruz. Burada da üç nokta altmış altıdan beş nokta beşi çıkartıyoruz. Hata da böyle hesaplanıyor. Bu şekilde arkadaşlar bu sorunun çözümü de. Umarım anlamışsınızdır. Hepinize başarılar diliyorum.